Neymiş efendim? Millet şükür etmediği için fakirmiş, parasızmış. Ne yani şimdi şükür edince asgari ücret Almanya gibi mi olacak? Dünyada 56 tane İslam ülkesi var. Bir tane Japonya çıkmamış işlerinden. Dünyada 56-57 tane Müslüman ülkesi var. Bir Almanya kadar üretim yapamıyorlar. İplerini koparsalar hepsi Hristiyan ülkelere gidecekler. Haç olan ülkelere gidecekler böyle haç olan. Niye haç olan ülkelere kaçmaya çalışıyorlar? Çünkü orada para güzel değil mi? Orada 3000 euro maaş var tabii değil mi? Burada size Tayyip veriyor 450 euro maaş. 400-450 euro maaş. Sigorta da yok. Sigorta ödemeyen patronları ihbar ediyorsunuz. Tayyip Erdoğan o patronlara işlem de yapmıyor. Çünkü emperyalizm gelecekte emekli istemiyor. Burada sürünüyorsunuz. Fırsatını bulan Avrupa'ya kaçmaya çalışıyor. Ondan sonra da neymiş efendim? İşte şükür etmediği için bu millet fakirmiş. Yok ya. 57 tane İslam ülkesi şükür ediyor da niye Avrupa'ya kaçmaya çalışıyor? Hepsi şükür ediyor, namaz kılıyor. 2 milyar insan.
Bunlar hep şeriat isterler. Sonra da şeriat olmayan Avrupa ülkelerine giderler. Neden? Çünkü orada demokrasi var. Orada insan hakları var. Orada insan gibi maaş var. Sonra da oraya gidip orada <laughs> şeriat istemeye başlarlar. <laughs> Hiç değişmez bunların bu halleri. Kamil, cep telefonundan izliyorsan bu videoyu arkadaşına da izlet. Yok bilgisayardan izliyorsan yüksek sesle izle, komşular da uyansın. Amacımız millet uyandırmak be Kamil. Başka bir derdimiz yok.